Merhaba sevgili aslanlar. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı alıyorum. Beğenilerinizi alıyorum sevgili dostlarım. Sevgili aslanlar. Beni nereden izliyorsunuz? Hangi şehirden? Hangi ülkeden izliyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yazarsanız yorumlarda sizlerle buluşmak isterim. Kalp atmayı, yorum yazmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, katıl butonundan kanalıma destek vererek daha çok video çekmemi, daha çok içerik üretmemi sağlayabilirsiniz. Burç burç yorumlarımla haftalık kahve falınız ve tarot kartınızla buradayım ben. Uzun bir zamandır da buradayım, sizinleyim. Ben mutluyum. Sizler de mutlu musunuz benimle olmaktan? Güneş, ay, yükselen burcu aslan olan tüm dostlarım 11 Aralık haftalık kahve falınız için şu an Aslan burçları bu videoda mı? O zaman ben de sizin için niyetlendim. Şu an beni izleyen sevgili Aslan burcu, neyse halin çıksın falın diyerek çeviriyorum. Hazırsanız. Tabii ki sizlere de göstermek istiyorum. Dostlarım, beni hiç yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ediyorum sizlere desteklerinizden dolayı. Kimlerle aran bozuldu sevgili Aslan Burcu? Konuşmaların, sözlerin, darılanlar var sana. Çalışıyor musun ya da çalışmıyor musun? Bu kişiler çalışma arkadaşların mı? Akrabaların mı? Sana darılmışlar birazcık. Küçük ufak bir tartışma yaşanmış. Biraz üzülmüşsün tabii ki. Sevdiğin arkadaşların ya da akrabaların da varmış. Ama her şeyi düzelteceksin, merak etme. Güzel şeyler olacak. Bu tartıştığın kişilerle bir konuda uzlaşacaksınız. Tartıştığınız o mesele neyse aslında büyümeden kapatacaksınız. Herkes anlayacağını anlamış aslında o tartışmadan. Sizi daha iyi anlamışlar. Kendinizi iyi ifade etmişsiniz, iyi anlatmışsınız. Ne istediğinizi aslında göstermişsiniz. Onlarda bir farkındalık uyandırmışsınız sevgili Aslan Burcu. Her şey daha iyi sizin için bundan sonra.
Özellikle kariyerinizde, çalışma hayatınızda o sürtüşmeler hepsi geride kalıyor. Daha sakin, böyle daha dingin olacaksınız çalıştığınız yerde. Daha böyle performansınız daha iyi olacak. Kendinizi daha iyi göstereceksiniz. Eksiklikler tamamlanmış. Göreviniz size iade ediliyor. Sizden bir görev mi alındı? Elinizdeki bir sorumluluğu mu aldılar? Bu görevi size iade ediyorlar artık. Sizin olanmış zaten bu görev, bu ünvan ya da bu mevki ya da bu iş sizin olan size artık teslim ediliyor. Çok çabuk boşanma kararı almışsın sevgili Aslan Burcu. Bir öfkeyle, bir sinirle almışsın bu boşanmayı ama çok pişmansın. Şu anda bile pişmanlığın var. Keşke almasaydım. Çabuk karar vermeseydim. Ama bu hafta daha iyi anlayacaksın. Ve görüşmek isteyeceksin ayrıldığın eşinle. Onu arayacaksın sevgili Aslan Burcu. Ama sana cevap veriyor, merak etme. O da seninle konuşmak istiyor. Aileye çok güzel bir haber gelecek hane içerisinde. Birisi bir iş anlaşması yapacak. Ya da bir şirket mi kuracak? Yani bu kişi oldukça başarılı da olacak bu anlaşmadan sonra. Bunu kutlayacaksınız. Uzun zamandır mı iş arıyor bu beyefendi ya da hanımefendi? Artık çözülecek bir hanımefendi gibi ama o şekilde çıkmış. Güzel bir haber alıyor, güzel bir anlaşmaya imza atıyor. Ailece sevineceksiniz. Hatta güzel bir yerde de kutlayacaksınız bunu. Bir mirasın peşine düşmüşsün. Bayağı da mücadele etmişsin. Çok araştırmışsın. Çok kişiye ulaşmışsın. Hatta avukat mı tuttunuz bununla ilgili? Biraz hüzün ve gözyaşı var. Yani alacağınız miktar düşük sevgili Aslan Burcu. Yani o duyduğunuz, aldığınız haberler biraz yanıltıcı olmuş sizin için.
Gazete okuyorsun ya da dergi ya da kitap mı okuyorsun sevgili Aslan Burcu? Okudukların seni çok şaşırtacak bu hafta öğrendiklerin ama çoğu yalan haberler. Okudukların çoğu yalan. Ya da size gönderilen bir mesaj da olabilir bu. Abartılmış. Aldığınız haberleri bu hafta dikkat edin. Araştırın doğruluğunu. Ama işinizde, kendi işinizle ilgili bir yenilik yapacaksınız. Bir karar alacaksınız bu hafta. Meslek mi değiştireceksiniz sevgili Aslan Burcu? Yerini mi değiştireceksin ama belki de bu yer değişikliği sizin isteğiniz dışında da olabilir. Ama sizin için her şey daha iyi olacak. Aşk hayatınızda bilmedikleriniz çok fazla. İlişkinizde. Kafanızı da kurcalıyor aslında şu an. Şüpheleniyorsunuz bu durumdan da. Birisi size anlatacak. Hayatınızdaki kişiyle ilgili size ulaşıyor. Size bazı bilgiler aktaracak. Alamadığınız maaşınız mı var? İkramiyeniz mi var? Promosyonunuz mu var? Ona kafa yoruyor gibisiniz. Ama bir zarf var. Resmi bir yerden de bir zarf gelecek size. Bu zarfta aldıktan sonra maddi olarak biraz rahatlayacaksınız. Bu parayla ilgili, maddi konularla ilgili bir zarf. Satılmayan ne? Satamamışsınız, elinizden çıkaramamışsınız hiç. O da elinizden çıkaracaksınız, satacaksınız. Bir alıcı var. Bir eğitim hayali varmış sevgili Aslan Burcu. Ya da evladınızın iyi bir eğitim almasını mı istiyorsunuz? Ya da bir sınavı mı kazanmasını istiyorsunuz? Ya da siz mi sınava hazırlandınız? Başarısız oldunuz. Tekrar mı bu hak size verilecek? Böyle bir sınava girme ya da sınava hazırlanma durumu var. Kalem, kağıt var. Yani bu kişi, bu sınava hazırlanan kişi kimse başarılı olacak inşallah. Bununla ilgili çok fazla hayal kurmuş. Bu eğitimiyle ilgili. Belki de yarım bıraktı bu kişi eğitimini. Belki de sizsiniz. Tekrar okula döneceksiniz. Okul hayatına tekrar dönüp kaldığınız yerden devam edeceksiniz.
Bir erkek bebek ya da bir torun müjdesi var sevgili Aslan Burcu. Evden çalışan kim? Evde böyle kendisi çalışıyor ve bununla ilgili de para kazanıyor. Bu hafta güzel bir teklif alacak bu kişi. Yaptığı işle ilgili becerisi neyse yeteneği, bununla ilgili çok fazla müşterisi var. Uzakta olan, yani sizin birinci derecede yakınınız olan bir kişi. Bu yurt dışında yaşayan bir kişi gibi sevgili Aslan Burcu. Onunla ilgili bilmediğiniz çok şey var. Farklı anlatıyor her şeyi. Yani yaşadıklarıyla size anlattıkları ya da sizin bildikleriniz onunla ilgili, bu yakınınızla ilgili bildikleriniz tamamen farklı. O kişi gerçekleri mi anlatacak ya da siz mi duyacaksınız? Oldukça şaşırtıyor bu yakınınız size. Belki uzak bir şehirde ya da uzak ülkede yaşıyor, çalışıyor ya da okuyor. Bu kişi bilemiyorum ama yani bu kardeşiniz, evladınız ya da eşiniz de olabilir tabii uzakta. Yol var çünkü mesafeler var arada. Onunla ilgili gerçeği göreceksiniz. Aslında aile içerisinde bir problem yaşıyorsanız sevgili Aslan Burcu, bu uzakta yaşayan kişinin aslında bu sorunlara neden olduğunu göreceksiniz. Bu kişinin diyalogları sayesinde. Sağlığınla ilgili isteklerin var, dileklerin var. Şifa istersen bu hafta şifa bulacaksın sevgili Aslan Burcu. Bu dilek çok önemli sizin için. Parayla ilgili bir kandırılma yaşayacaksın sevgili Aslan Burcu. Aman dikkat. Bu bir beyefendi.
Beyefendi parayla ilgili planları var. Bu kişi sizin için özel bir kişi. Ya çok özel arkadaşınız ya da hayatınızdaki bir beyefendi de olabilir, dostunuz da olabilir. Yani bir borç almayı düşünüyor sizden. Bu hafta hatta bakın bir kefillik mi düşünüyor, kefil olmanızı mı isteyecek? Aman dikkat, kandırma olayı gerçekleşebilir. Sonrasında bu kişiden paranızı alamayabilirsiniz. Özellikle şu anda babanız ve anneniz arasında mı kaldınız sevgili Aslan Burcu? Böyle bir sorun mu var? Ya da anne akrabalarıyla baba akrabaları arasında bir sorun mu yaşıyorsunuz? Artık bırakacaksınız bu ailevi problemleri bir kenara. Kendi yolunuza bakıyorsunuz. Kendi yolunuzu çiziyorsunuz. Kendinize bakmak her zaman iyileştirici bir eylemdir. Ve bu hafta da bu eylemi gerçekleştireceksiniz. Artık ailevi sorunlar, anne, baba yakınları ya da anne baba arasındaki bütün o problemleri ortasında yer almıyorsunuz. Tamamen dışındasınız artık. Kalın bir çizgi çiziyorsunuz. Sınır belirliyorsunuz. Artık insanlar ya da çevrenizdeki yakınlar ne hali varsa görür diyeceksiniz. Müdahale etmeyeceksiniz. Sadece seyircisin. Bir de bir bakıcı mı almayı düşünüyorsunuz? Bir çocuk bakıcısı mı? Ya da evinizdeki işleri halletmesi için birini mi düşünüyorsunuz? Bununla ilgili de güzel bir haber var. Birisini eve alacaksınız çalışması için. Yani geçmişte bazı sorunlar yaşanmış. Bu eve aldığınız çalışanların ya da size hizmet eden kişilerle ilgili, ama bu alacağınız, bu hafta karar vereceğiniz kişiyle uzun bir zaman çalışacaksın sevgili Aslan Burcu. Güvenilir birisi.
Yeni bir aşka yelken açmaya hazır mısın? Sevgili Aslan Burcu. Ama bu kişi çok uzaklarda. Yakında değil. Çok sık görüşemeyeceksiniz ama bu aşkta. Yollar var, mesafeler var arada. Hatta farklı kültürden birisi gibi. Ya da farklı bir ülkede, farklı bir ülke vatandaşı bu kişi. Sürekli bir gidip gelmeler olabilir bu ilişkide. Sürekli bir telefonla görüşme. Babanızın hastalığıyla ilgili sevgili Aslan Burcu, babanız rahatsız mı? Hastalığı mı var? Sürpriz bir haber gelecek hastalığıyla ilgili. İşte sürpriz bir tedaviye başlanabilir bu hafta. İşinize yapmış olduğunuz hatalar artık bu hafta daha net göreceksiniz. Yani iş hayatınızda kandırıldığınızı ya da yanıltıldığınızı, işinizle ilgili olan tuzakları, arkanızdan iş çevirenleri bu hafta daha net göreceksiniz sevgili Aslan. İş kayıpları yaşadıysanız. Ama bu hafta atacağınız imzalara lütfen dikkat edin. Özellikle para meseleleriyle ilgili. Kandırılmayın sevgili aslanlar. Evet. 11 Aralık 2023 haftası sizler için bir kart seçiyorum. Bağımlılık. Engellenemeyen istek ve arzular var diyor. Yani bunun önüne geçemiyorsunuz. Bir bağımlılığınız mı var? Sevgili Aslan Burcu. Bir kişiye ya da bir duruma da bağımlılık olabilir bu. Ya da bulunduğunuz yere, eve, yani ilişkiye olabilir. Yani bu bağımlılıkları bu hafta dikkat etmeniz gerekiyor. Hayal kırıklığı yaşamamak için. Çünkü bu hafta gerçekten ne isterseniz oluyor. Sadece isteyin ve gerçekleşmesini bekleyin. Bağımlılıklarınızdan da bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Belki de bağımlılıklarınızın sebebini öğreneceksiniz bu hafta. Daha net göreceksiniz. Belki de kopması daha hızlı olacaktır sevgili aslan burçları. Çok teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için, kanalımda olduğunuz için.
Kendinize iyi bakın efendim. Kanalımda kalın. Siz ne istediğinizi bilirseniz aslında hayatının istediğine göre gitmesine çevirebilirsin. Önemli olan ne istediğinize bu hafta karar vermek. Hayatın o zaman senin istediğin yöne gidecektir. Sen kararını verirsen eğer. Her gün horoskop, astroloji, kahvem, Instagram adresim. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. Katıl butonundan kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Dostlarım, sevgili dostlar, sevgili aslanlar, hoşça kalın. Her hafta ben burada olacağım ve sizleri de bekliyorum kanalıma. Videolarımı paylaşmayı unutmayın. Sevgiler sunuyorum sizlere.